Şu anda bu ses kaydını dinliyorsan onlar istediklerini almış olabilirler. Bana yardım etmek zorundasın. Dünyanın geleceği buna bağlı. Beni bul.
Merhaba, yine bir kaçış oyunuyla sizlerleyiz. Videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarak diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. İyi eğlenceler.
Sana verdiğim adres benim evimin adresi. Eve giderken yol ikiye ayrılacak. Toprak olan yoldan gitmelisin. Hemen eve git ve dikkatli ol.
Adama yardım etmeye karar verdin ve hemen yola koyuldun. Biraz ilerledikten sonra karşına iki yol çıktı. Hangisinden gideceksin? Eğer ikinci yolu tercih ettiysen maalesef ki yanlış yolu tercih ettin ve kayboldun. Eğer biraz daha dikkatli baksaydın o yolun asfalt bir yol olduğunu görürdün. Eğer birinci yolu tercih ettiysen doğru yoldasın. Adamın bahsettiği toprak yoldasın. Yolun sonuna yaklaştın. Karşına ahşap bir ev çıktı. Burası adamın bahsettiği ev olabilir miydi? Biraz yaklaştın ama evin içinde hiç ışık göremedin. Kapının yanında da bir fener vardı. Eline aldın, çalışıyor mu diye baktın, çalışıyordu. Feneri alıp içeriye mi gireceksin yoksa dışarıyı mı kontrol edeceksin? Eğer dışarıya bakmayı seçtiysen maalesef ormandan gelen iki kurda yem oldun. Eğer içeriye girmeyi seçtiysen içeriye girdin. Etrafa bakarken koltuğun altında bir telefon gördün. Telefonu eline aldın, açtığında bir ses kaydı karşına çıktı. Ses kaydında
Bana güvenip geldiğin için sağ ol. Şimdi sana tüm hikayeyi anlatacağım. Öncelikle ben bir bilim adamıyım. Birkaç bilim adamı ve doktorla birlikte çok gizli bir deney üzerinde çalışıyorduk. Bir yeraltı sığınağımız vardı ve orada ölüler üzerinde çalışıyorduk. Amacımız onları yeniden canlandırmaktı. Ama olayın bu kadar ilerleyeceğini tahmin etmiyordum. Onları durdurmaya çalıştım ama fark ettiler ve beni bulmak için geldiler. Şu an eve girdiler. Acele etmem lazım. Seslerini duyuyorum. Yukarıdaki odada kitaplığın arkasında gizlenmiş bir oda var. Her şey orada.
Şimdi ne yapacaksın? Adamın dediğini yapıp odaya mı gideceksin? Yoksa bunun bir tuzak olduğunu düşündüğün için başka ipucu mu arayacaksın?
Bunun bir tuzak olduğunu düşünüp başka ipucu aramaya gittiysen, sen başka ipucu ararken adamı arayanlar tekrar eve geldi ve seni görüp öldürdüler. Adama güvendiysen odaya gittin. Odanın duvarları resimler, gazete küpürleri ve yazılarla kaplıydı. Odanın köşesinde bir masa vardı. Masanın çekmecelerine bakarken bir silah ve üzerinde çok gizli yazan bir dosya buldun. Dosyanın içerisinde deney hakkında belgeler ve resimler vardı. Sen dosyayı incelerken aşağı kattan bir ses geldi. Sese bakmak için dışarıya çıktın. Bir adamın orada dolaştığını gördün ve adam da seni gördü. Şimdi ne yapacaksın? Çekmecedeki silahı alıp adamı vuracak mısın? Yoksa adamın konuşmasını mı bekleyeceksin? Eğer adamın konuşmasını beklediysen maalesef ki vuruldun. Çünkü gelen kişi bilim adamını kaçıranlardandı. Eğer adamı vurmayı tercih ettiysen doğru bir karar verdin. Bir kişi geldiyse başkaları da gelebilirdi. Hemen çekmecedeki dosyayı da alarak oradan ayrıldın. Evine gitmek için yola koyuldun. Evine vardığında evinin önünde tanımadığın adamlar vardı. Peki şimdi ne yapacaksın? Eve girmeyip kendine başka bir yer mi arayacaksın? Yoksa biraz uzakta gitmelerini mi bekleyeceksin?
Videomuzun sonuna geldik. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.